Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Uzun bir aradan sonra tekrardan YouTube'a video çekme kararı aldık. Şimdi ilk yapmanız gereken işlem herhangi bir maçın üstüne gelmek. Daha sonrasında skora gelmek. Arkadaşlar, yapmanız gereken işlem burada şu 5 haneli koda bakmak. İlk 5 haneye baktınız. Ama bize ilk önce ne lazım onu söyleyeyim. İlk 4 hane. Yani 33 50. Şimdi ilk baştaki ilk iki haneyi görüyorsunuz. Kaç? 33. 33 eksi yapalım. Ortadaki rakamımız ne? 5. Eşittir 28. Arkadaşlar 28 sonucunu biz buradan bulduk. Şimdi bir de son haneyle çıkartalım. 23. Şimdi buradan başlarsak saymaya, her zaman yaptığımız işlem, her zaman zaten buradan geliyorduk, böyle sayıyorduk. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 22, 23. Şimdi bize 4-0 skor sonucunu vermiş. Bir yanındakine 2-3. Zaten yaklaşmış gibi bir şeyiz yani burada. Burada bizim oynamamız gereken mantık şu. Deplasmana 2 gol, 3 gol. Yani isterseniz deplasman 1.5 üst seçeneği. Yani mesela şuraya geldiniz. Gole gelirsiniz. Golde <clears throat> ya da şöyle gelirsiniz. Alt üstte. Deplasman 0.5 üst, deplasman 1.5 üst. Yani burada 1.69 kesindi. 2.5 oynarsınız. Yani 4-0'dan biz bulduğumuza göre 3.40'ı değerlendirebilirdiniz. Hemen Arsenal maçına geçelim. <clears throat> Aynı işlem. 33'ten 9'u çıkartıyoruz. 33 eksi 9 24 yapar. 24'ten de 4'ü çıkarın. Bakın 33'ten 9'u çıkardık. 0,4 kaldı. 4'ü de çıkarırsa burada eksi 4 20 yapar. Şimdi sayın. Şurası 3, 6, 9, 12, 15, 18, 19, 20. 3-0 skor sonucunu elde ettik. Yani ne oynayabiliriz biz burada? Deplasman 1.5 üst. Ya da toplam gol 1.5 üst, 2.5 üst. Oran 1.11'den de bunu aldınız. 3.40 artı 1.11 oldu. Hadi şöyle yapın. Deplasman 1.5 üstü alın. En iyisi. 1.59'dan. Çok net gelecek bir rakam. Yani size şu anda kombine kupon hazırlıyoruz neredeyse. 42'den bu sefer 28'e çıkarttığınız zaman dostlar 14. 14'ten de 8'i çıkarın. 6. 3 6. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. Skoru bilmiş lakin ters bilmiş. Çünkü burada bir zaten bir oynama var. Favori taraf 1.68. Normalde 3-2 Galatasaray'ımız lazım. Ama ne hikmetse maç bu şekilde bitiyor. Burada almanız gereken 3-2'ye göre istediğiniz alırsınız. Deplasman 1.5 üst, ev 1.5 üst, toplam gol 1.5, 2.5 üst, karşılıklı gol var. Sistem çok basit bir sistem. Yani burada görmüş olduğunuz hepsi o şekilde bitmiş bir sistem. Destek olmayı unutmayın. Beğeni gelirse çok fazla video atmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın dostlar. Telegram linki aşağıda bulunmakta. Ücretsiz gruptur. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şans diliyorum. Görüşmek dileğiyle.